Çekiyorum al. Abi senin senin adın Berlin mi?
Benim çekiyor. Abi bir daha söyleyeyim.
Al bak. Tut elinde bunu. Ah. Ah.
Yok ya İlker ya.
Ateş böceği mi kaçtı gözüne? Düz niye tut?
Ateş alev aldı.
Düz niye tut? Ben nasıl çantamı hazırlayacağım şimdi?
Ay oraya dokunma orada benim yaram var.
Yarram var. İlker'in burada yarrası varmış. <laughs> Tamam İlker dur aklına gelen ilk üç kelimeyi söyle çabuk.
Satürn, buz, kettle.
Güzel.
Satürn buz ke.
Sen söyle hadi.
Ne?
Emre gözükmüyor.
Aklına gelen ilk üç kelime. <laughs> Harbiden.
Irkçılık ya ben kabul etmiyorum.
Irkçılık ne?
Irkçılık yaptı herif bana.
Ha.
Ay.
Oo.
Gene arkamdan ses geldi.
Arkamdan ses.
Sanki başkası çıkarıyor sesi.
Arkamdan ses geldi.
Isla!
Düşük bütçeli vlog mu yoksa?
İyi misin lan? Oğlum az siktir lan.
Kaspa.
Cidden bir şey oldu İlker'e. Oğlum iyi misin ya? <laughs> Bu videoyu izleyen kızlara ne demek istersin?
Numaram burada.
Burada numara yazacak.
Aramayın. Aramayın. Başkası açabilir.
Cemal'in numarasını verelim mi? Güzel zamanlar.
Olur.
Aa gözlerim. Göremiyorum lan. Oğlum göremiyorum lan.
Gerçekten göremiyor galiba. Buradayım.
Oğlum çok kötü oldu ya.
Gerçekten mi böyle?
Bu ne oğlum? Oğlum ne var ki? Aa! Arkadaşlar benim charger'ım bittiği için Emre'nin telefonundan çek... Oo!
Buranın ışığı nereden açılıyor?
İçeriden.
Açıp burada bir challenge yapalım.
Orada değil.
Gelin gelin ışığı açacağız gelin.
Arkadaşlar ışığı açıyoruz.
Ne oluyor? Nasıl açılıyor?
Aç.
Şimdi top nerede?
Hadi ışıkları kapayalım ve gidelim buradan.
Aa siktir lan düştü lan. Gerçekten düştü. Aa iyi misin?
Elim acıdı.
Gerçekten mi gerçekten düştün lan?
Face to face.
Oğlum havlu sermiş düşerken. Bu araba ne? Ben bu arabadan daha hızlı giderim. En iyisi benim.
Koş lan yukarıya. Hasiktir geçecek. <laughs> Emre gel. Gel gel içeri geçmemiz lazım. Arabayı aç. Arabayı, arabayı aç. Lan bu kapı açılmıyor. Kapı açılmıyor lan. Harbiden geçecek.
Çalıştır çal Ha dur ben çalıştırayım.
Harbi geçebilir mi lan?
İlk yeri, ilk yere yetişeceğim.
Oğlum vallahi geçecek ya. Nerede lan? Oha.
Beyefendi Popeyes'e gidiyoruz gelir misiniz?
Araba sinirlendi oğlum sana. Otostop çekiyor. Alsak mı bunu?
Aa bana çarp bana çarptınız. Paramı istiyor bana çarptınız. Bak izi var burada. Burada izi var.
Beyefendi isminiz nedir?
Oh.
İsminiz nedir beyefendi?
De- deniz deniz.
Deniz Bey özür dileriz pardon. Şey gerçekten bilerek çağırmadık. Sorun olur mu?
Olur.
Deniz Bey gelin sizi bırakalım yukarıya gideceğiniz yere. Siz de boşuna koşmamış olun.
Tokyo'ya gidiyorum. Tokyo'larımla ayağımda. Tok.
Tamam oraya bırakırız biz sizi.
Sen benzin fiyatları ne kadar uçtu biliyor musun? Tokyo'ya nasıl bırakacağım beni buradan?
İşte çarptık o kadar.
Elektrikle.
Bari bırakmış olalım. Yaparız biz sorun olmaz.
Sen çarpmadın, ben çarptım arabaya.
Siz bizi bırakın o zaman.
Vurayım. Dizimi vurdum.
İnelim o zaman.
Frene mi basıyorum ben? <laughs> Şey, el freni çektin mi?
O kendi çekiyor.
O nasıl bir fren? Ben...
Ben
ben Deniz Can Deniz Canoğlu.
Ben Deniz Denizcanoğlu.
Ben Deniz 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 Canoğlu.
Ben Deniz Deniz Denizcanoğlu.
Ben Deniz hayır şimdi evet.
Hmm.
Ben Deniz
Siz Deniz Deniz Denizcanoğlu.
siz şimdi s- evet ben oyum.
Memnun oldum.
Ben memnun ismimi değiştireceğim. Memnun değil.
Ben sizi tanıştığıma memnun oldum. İsminizi ben de beğenmedim yoksa. <laughs> Benim ismim de Emre Tok. Bu arada.
Siz soyadınızı değiştirin. İlk isminiz güzelmiş.
Teşekkürler. Ama arkadaşla aynı.
İkiniz de İkiniz de o zaman
Benim Baha Uygaroğlu.
Aa.
nasıl ne zaman
Den zaman mı?
nasıl
He?
İnin lan arabamdan.
Tamam. P'yi al.
El freni bu mu?
Evet.
Öyle mi yapıyoruz?
Evet. P'yi al araba istersen.
Durduk mu? Araba benim de. O yüzden biliyorum her şeyi.
Aa bu benim elim nasıl mı?
Kimseye sormama gerek kalmıyor. O yüzden araba şey nasıl kap bu
Oha geldik.
Polis geliyor.
Araba geliyor soldan.
öyle mi kapanıyor? Bu benim arabam bu. <laughs> Eyvallah. Tamam o zaman şey yap. Yarın kahve içe Starbucks'ta.
Deniz Bey şurada bir adam vardı ona bir söyler misiniz bir gitsin.
Peki.
Gel. Beni bana çarptınız bana ben. Kahve içelim yarın.
Deniz Bey'le olan sorunu hallettiğimiz iyi oldu. Deniz Bey şikayetçi olmayacağını söyledi. Ama bir daha araba kullanırken daha dikkatli olacağız. Yani insanlar arkadan çarpmayalım yani bir daha. Kötü oldu ama Deniz Bey'in de iyi bir insan olması iyi oldu yani. İnşallah bundan sonra <laughs> Deniz Bey'e de başka araba da çarpmaz yani. Biz de başka insana çarpmayız. Özellikle biz Deniz Bey'e bir daha hiç çarpmayız inşallah. Çarpıyorsak da başkası. Ah.
Hayır. Hayır. Hayır.
Hadi ya. Ne o?
Sen çok zararlı bir adamsın. Önce Deniz Bey'e çarptın. Sen. Sen de gittin sülük. Solun şey.
Olacak iş değil.
Sümü.
O bence
Sümük. Süm.
o bence benim önüme atlamış olabilir.
Beni çek şaşırma efekti yapayım.
İntihar etmiş olabilir.
Adı neydi onun? Adı neydi onun?
Mert.
Sümüklü böcek değil. Sümük başka bir ismi var onun.
Böcekli sümük.
Ya başka bir değiş de Evet o.
Salyangoz. Hı. Aa ne tatlı.
Flamingo. Bak görüyor musun?
Aynen.
İlker bak flamingo.
Nesi flamingo onun?
Ay İlker nereden çıktı ya? Aklıma İlker gelir.
Deniz Bey'im ben.
Özür dilerim Deniz ya. Ben hadi geç içeri gidelim.
Liverpool'luyum bir de. Deniz Bey.
Bu sene Real Madrid mi Şampiyonlar Ligi'ni alır siz mi Deniz Bey?
Real Madrid sadece kupada geçmişi olan pezevenkler ordusundan başka bir şey değil. Bunu da kanıtladılar zaten.
Hayda.
Kim kanıtladı?
Geçtiğimiz finalde bir golün üstüne yattılar.
Olacak.
Pezevenkler çünkü onlar. Ben Deniz Denizcanoğlu. Ben Deniz Deniz Denizcanoğlu. Bunu söylüyorum burada. Liverpool superior takım. Daha iyi. Siktir git Real Madrid, siktir git Florentino Perez, Santiago Bernabeu. Siksin seni Kerem.
Aktürkoğlu.
Yes. Yes. Ben Deniz Deniz Denizcanoğlu benim. Sanırım araba çarptığı için başım sersemliyor. Tokyo'lar. Bak çek Tokyo'ları.
Kaç liraya aldın onları?
Tokyo'lar. Tokyo'dan bunları Tokyo parası olan 500 dinar yene aldım.
Dinar yiyen.
Kaç TL yapıyor?
2. Ben Deniz Deniz Denizcanoğlu ben.
Merhaba.
Canım istiyor. Doğru. Benim ışığım sensin. O yüzden ışık yakmama gerek yok.
Hoş bulduk.
Çünkü sen benim ışığım sensin.
Bak bak gelsene çok güzel bir şimdi ş- şart yapacağız.
Sistit olurmuşum arkadaşlar. Şimdi siz,
Burada burada bir sen dursana
Hava yağmurlu ya.
siz, bir dakika burada şimdi kamu spotu var.
bak. Hı.
Siz siz olun sistit olmamak için ıslak mayoyla sisli havalarda suyundan çıktığınızda bak güneşin altında durun kurusun.
Şu. Şunu görüyor musun bak şurada.
Ne bu? Bu benim.
Tamam buraya geç bak aynı suratı yap tamam mı?
Yan çekmen lazım.
Ben Orang. Sen kim? Sen kim? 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 Ben Orang. Ben Orang. Sen kim? <laughs> Ver şunu bir daha yap. Bu hareketi de herkes görsün.